Mutlu günler değerli izleyenler. BTCHaber TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir canlı yayınla karşınızdayız. Her çarşamba olduğu gibi yine gündemin nabzını Paribu Araştırma İçerikleri Yöneticisi Nergis Nurcan Karababa ile tutacağız. Piyasada neler oluyor, neler bitiyor, dünya çapında kripto sektöründeki gelişmeler neler, bunların hepsini tek tek sizler için inceleyeceğiz, konuşacağız. Sizler yavaş yavaş toparlanırken, çayları kahveleri tazelerken hatta soğuk sularınızı unutmayın. Çünkü bu sıcak yaz aylarında hakikaten sıvı alımına ekstra bir dikkat etmek lazım. Aynı zamanda tabii piyasaya da dikkat etmek lazım. Haber akışını da takip edebilmek için işte BTCHaber TV bu yüzden var. Biz bu yüzden her gün sizlerle canlı yayın yapıyoruz ve bunun dışında da özel bültenler, özel içerikler ve başka yayınlarla da yine sizlere olanca güncelliğiyle gündemi aktarmaya çalışıyoruz. Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açmanız önemli. Nergis Hanım hazırsa stüdyoya davet edelim ve keyifli sohbete başlayalım. Sizler de sularınızı tazelersiniz bu sırada. Nergis Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum Emirhan Bey, nasılsınız? Çok güzel bir açılıştı.
Gayet iyiyim. <laughs> Sıcaklarla baş etmeye çalışıyorum. Litre litre sular, yalvaç gibi olduk hepimiz gerçekten. Şimdi başlayalım hemen sohbetimize çünkü bir süredir konuştuğumuz bir olay vardı sizinle. İşte BlackRock'ın ETF başvurusu, Amerika'dan ETF'ler gelir mi gelmez mi vesaire derken Avrupa tarafı bombayı patlattı. Ve ilk spot Bitcoin ETF başvurusu yapıldı ve hani yürürlüğe de girdi.
<laughs>
Siz nasıl yorumlarsınız? Gelişmelerin detaylarını sizden alalım.
Estağfurullah. Ya evet, böyle haftalardır, hatta Haziran'dan beri işte BlackRock'ın bir başvurusu olmuştu ama Grayscale'de şöyle yapmıştı, SEC'den cevap bekliyorlardı, ne zaman cevap gelecekti derken Avrupa'dan ilk Spot Bitcoin ETF'i geldi. Okuduğum herhangi bir haberde zaten işte önce bu Amsterdam'dan çıkıyor bu ETF ve önce haberin kendisini anlatıyorlar, ardından da Amerika'da böyle yapmıştı ama işte Avrupa öne geçti yine. <laughs> Hep MiCA'da olduğu gibi bir durum söz konusu. Yani Amerika uzun zamandır bir şeyler yapmaya çalışıyor, başvuruları var falan ama Avrupa bir önce davranıp tekrar çıkarmış oldu.
Evet.
Fakat burada şöyle bir durum var, onu belirtmek istiyorum ben. Not almıştım. Bu arada nereden çıkıyor? Jacobi Asset Management ile geliyor. Avrupa'nın ilk Spot Bitcoin ETF'i. Bunun tarihçesine baktığımız zaman şunu görüyorum ben. Fon onayını Ekim 2021'de alıyor ve aslında fonu 2022 yılında hani hayata geçirmeyi, piyasaya sürmeyi planlıyorlar ama o sırada olan farklı olaylar yüzünden biraz geri tutmaya karar veriyorlar ve işte 15 Ağustos'a kadar, günümüze kadar gelen bir süreç içerisinde bir ötelenme oluyor. Yani aslında hali hazırda onayı alınmış ve çıkarılması için hazır beklenen bir durum vardı.
Yani bir anda olan bir şey değil bu. Hani ABD tarafıyla kıyaslarken bunu da şey yapmakta fayda var. Tabii ABD tarafında da senelerdir olan bir mevzu bu ama burada zaten izin alınmış. Hani böyle aman yarabbimlik bir durum olmuyor. Sadece ilk spot Bitcoin ETF olduğu için önemli. Fakat bence daha da önemli olan ve kaçırılmaması gereken bazı şeyler var bu konuyla alakalı. İlk olarak bu açıklamada şuna dikkat çekmişler. Burada SFDR diye bir şey var. O da sürdürülebilir finans aydınlatma regülasyonu. Onun maddelerinden bir tanesi, 8. madde hatta, bunu da direkt belirtmişler. Karbonsuzlaştırma stratejisine uyumlu ilk dijital varlık fonu olarak geçiyor bu. Bu çok önemli bir şey ve bunun ticker'ı da zaten Bcoin olacak bu arada, bunu da söylemek istiyorum. Bunun bu karbonsuzlaştırma yani ESG stratejileriyle uyumlu ilk dijital varlık fon olması ve bu şekilde lanse edilmesi çok önemli. Çünkü buradan şuraya bağlamışlar. İşte direkt içinde yenilenebilir enerji sertifikası olacak. Bu da şu anlama geliyor. Şirketler, yani bilhassa işte kurumsal yatırımcıların, kurumsalların diyelim kendi ESG hedefleri var. Bu konuda taahhütleri var. Bu tarafta herhangi bir şey yapmayı düşündükleri noktada zaten kendi ESG hedefleri, işte Environmental Social Governance, yani çevresel sosyal yönetişim tarafındaki bütün hedeflerini gerçekleştirmeleri konusunda biz hani bir setback oluşturmayacağız. Hatta bu çıkan ETF buna yardımcı olacak. Ve aynı zamanda da şöyle söylemişler. Hem ESG hedeflerini tutturacak bu kurumsal yatırımcılar hem de Bitcoin'in faydalarına ulaşabilecekler bu sayede demişler. Yani hem biz ETF sunuyoruz ama işin bu tarafı da var, bunu lütfen kaçırmayın diyorlar. ESG odak noktası, yani ESG odak noktası alan bir şeyden söz ediyoruz. Bu da çok önemli. Hani geçen hafta da konuşmuştuk ya, artık işte işin kripto tarafı var, madenciliği var vesaire ama bir taraftan da ESG çok geliyor. Hatta ilk Bitcoin artı ESG ile alakalı bir rapor yayınlandığını söylemiştik KPMG tarafından. Şimdi bu ETF'in de bu taraftan verilmesi bence çok önemli. Yani bunu doğru okumamız <laughs> gerekiyor. Hatta çok bazı fonlar var spesifik zaten. Şu, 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 şunu yapan şirketlere mesela hani açılıyor. Bu da yine önemli bir nokta. Bunu gerçekten kaçırmamamız gerekiyor. Şöyle de söylemişler bu arada, bu Jacobi Asset Management'ın CEO'sunun bir açıklaması var. Şimdi hem bu fon sayesinde borsa yatırım fonu bu arada, yatırımcılar, kurumsal yatırımcılar Bitcoin'e basit, güvenli ve şeffaf bir şekilde ulaşabilecek. Hem de zaten bu bizim ETF lansmanımızın Bitcoin'in, yani dijital varlıkların kurumsal olarak da benimsenmesine bir ön ayak olacağını düşünüyoruz. Benimsenmesine bir katalizör rol oynayacağını düşünüyoruz diyor. Hakikaten önemli. Avrupa'da ilk defa olan bir şey, ilk Spot Bitcoin ETF'i. Bir şey geliyorsa devamı da geliyor ki 2 sene öncesinden hani onay almış bir şeyden bahsediyoruz. Bunun devamının da rahatlıkla gelebileceğini söyleyebiliriz. Buraya olan tabii ilgi ne olur bir anda bilmiyoruz ama bu yorumu rahatlıkla yapabiliriz diye düşünüyorum.
Detaylar ilgi çekici ama genel çerçeveye baktığımızda da aslında en başta söylediğiniz şey çok güzel. Hani Avrupa Amerika'ya ikinci kez aslında kripto alanında çalım atmış oldu. Eminim Amerika buraya yetişmek için önümüzdeki yılı çok ciddi anlamda kullanacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Amerika, Avrupa demişken bir de Asya'ya uzanalım. Singapur'dan da çünkü bir haber akışı oldu. Singapur'da stablecoin düzenlemelerinin yayınlandığını gördük. Detaylar nedir? Yani bir regülasyon çıktı mı yoksa başka türlü bir durumu var?
Aslında stable kripto, yani stabil kripto para kurallarının kesinleşmesinden bahsediyoruz. Hep Asya tarafında, Uzak Doğu tarafında bir şeyleri yapma, düzenleme, çerçeve içine alma çabalarından bahsediyorduk ya, işte Hong Kong şöyle yapıyor, böyle yapıyor ve şuraya başvuracaksınız, lisans süreci olacak vesaire. Hep bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Genellikle de bir konsültasyon süreciyle geliyor bunlar. Onlar da zaten geçtiğimiz Ekim ayında bir konsültasyon süreci başlatmışlar. Oradan kamudan fikir toplanıyor. İşte farklı farklı kurumlardan, farklı farklı taraflardan fikir toplayarak en sonunda Singapur Para Otoritesi'nin yayınladığı bir stabil kripto para kuralları ortaya çıkıyor ve bunu açıklıyorlar. Aslında bu bir düzenleme. Burada amaç stabil coinlerin, yani stabil kripto paraların değerlerinin yüksek derecede istikrarlı olması. Buna çok önem veriyorlar. Yani herhangi bir sorun yaşanmasın, güvenlik ya da güven sorunu yaşanmasın. Burada çok yüksek oranda mümkün olan en yüksek seviyede bir istikrar olsun istiyorlar. Burada da bu MAS, yani Singapur Para Otoritesi'nin yöneticisinin bir açıklaması var. Ben onu biraz anlatmak istiyorum. Diyor ki biz burada, bu arada kurallar sadece Singapur dolarına ve G10 para birimlerine pegli, onlara çıpalı olarak hayata geçirilecek, ihraç edilecek stabil coinler için ve Singapur'da tabii ihraç edilecek stabil coinler için geçerli olacak diyor. Yani kendi ülkesi dışında ihraç edilmeyenlere tabii ki <laughs> kural getiremez. Ve işte dolaşımı 5 milyonu aşan stabil coinler diyor ama hani adet olması gerekiyor. Yani herhangi bir şey zaten aşacaktır. Burada yönetici şunu söylüyor. Stabil kripto paraların aslında güvenli bir takas aracı olarak kullanılmasını biz kolaylaştırmak, bunu yaygınlaştırmak istiyoruz. Ama söylediği önemli bir şey de var. Bu fiyat, yani itibari parayla bir şekilde dijital varlık ekosistemi arasında bir köprü görevi görecektir diyor. Bence bu cümlesi çok önemli.
Hı hı.
Hep yapmaya çalışılan şey bu değil mi zaten? Var olan bir sistem var.
Evet.
<laughs> Yeni bir şey geliyor.
Oraya insanları adapte etmeye çalışıyoruz ve adam da bunu hani açık açık söylemiş. Bu bir köprü görevi görecektir demiş. Bu yüzden de bu köprünün güvenli bir şekilde geçilmesini istiyoruz diyor. Bence bu çok güzel bir şey. Bu arada
Aslında çok pardon, yani kriptoların bir devrim yaratmasından ziyade, bir anda her şeyi değiştirmesinden ziyade bir evrim geçirmesi çok daha makul. Çünkü yani koca dünyadaki ekonomik sistemi şıp diye hani aniden yapamazsınız, yani değiştiremezsiniz.
<coughs>
Hani yavaş yavaş bu sürecin gelişmesi lazım. Bu anlamda köprü olması da gayet iyi.
Evet, yani bunu söylemeleri de çok güzel. Bu arada şöyle bir hani tatlı bir şey de söylüyor. Hani bunların tabii regülasyonlara uymayanların cezası var. Hatta hem para hem de hapis cezası olarak okudum. Ama bu yönetici aynı zamanda şunu söylüyor. İşte regüle bir stabil coin'iniz olmasını istiyorsanız, böyle bir ihraç yapmak istiyorsanız hani elinizi çabuk tutun. Bizim bu getirdiğimiz yükümlülükleri önceden önceden ayarlayın ki sonradan sorun yaşamayalım diyor. Onlar neler? Onları da söyleyeyim. <laughs> Güzel biriymiş. Şimdi bu stabil kripto para ihraç edecek, yani çıkaracak herhangi bir şirketin ya kurumun diyelim rezerv varlıkları muhafaza etmesi zorunlu olacak. Belli bir likiditeyi tutması zorunlu olacak. İşte askeri bir sermaye şartı aranacak. Yani nedir? Orada herhangi bir şekilde büyük hareketler ya da dalgalı hareketler görüldüğünde bir sorun yaratmayacak. Hem istikrarı koruyacak hem de güven ortamını sağlayacak. Bir de şöyle bir şey var. Eğer bir itfa talebi olursa da müşteriye bu stabil coinlerin nominal değerini 5 gün içinde iade etmesi gerekecek. Yani bunu verebilmesi gerekecek. Yani şunu söylüyor. Sen bir talep geldiği zaman bunu hemen karşılayacak. Hem sermayeye sahip olacaksın hem likiditeye sahip olacaksın. Ve işlem yapıyorsan bunun arkası boş olmayacak, dolu olacak. Yani güvensizlik ortamı yaratmayacaksın. Ama bunu da yaparsan, bu kurallara uymazsan da, bu arada şeffaflık da belirtilen kurallardan bir tanesi, yapılan her şeyin şeffaf olması var. Bunlara uymazsan da ben artık bir düzenleme çıkardım. Bunun bir yasal yaptırımı olacak diyor.
Şimdi buraya gelirken aslında işte Amerika, Avrupa dedik, Asya'dan da bahsettik. Bu kadar yaygınlaşınca kripto paralar elbette bazı kurumlar bunlarla ilgili uyarı yapma ihtiyacı da hissediyor. Yani FDIC son olarak hani kriptolarla ilgili bir risk uyarısında bulundu mesela. Onun detayları nedir? Yani tüm dünyada geçerli olacak bir risk uyarısı mı yoksa sadece kendi ülkesini mi bağlayacak bir şey?
Ya şöyle, önce söyleyeyim, tüm raporda 2 sayfalık bir yer ayrılmış. Tüm raporda bunun dışında 90 sayfa daha var. Ama yine notumda şunu aldım. İlk defa dijital varlıklara bir bölüm ayrılmış. Yani komple bir bölümün ayrıldığı ilk rapor olarak bu FDIC raporu, yani Federal Mevduat Sigorta Kurumu'nun düzenli olarak yayınladığı riskler raporu var. Burada Yayınlanmış raporda kendine bir yer edinmiş. Ama bunu okuduğum haberlerde aman yarabbim işte bankacılık sistemine şuna buna riskler diye çok olumsuz tarafından da alabilenler olduğunu gördüm. Ama bir tarafta da mesela kendisine girip baktığımda bunun biraz daha sağlıklı bir ekosistem oluşturmak için belki gerekli bir ön uyarı, önlem çağrısı olarak alanları olduğunu da gördüm. Ben ikisini de vermeye çalışayım. Yani şöyle öncelikle bunların bu rapora girmesi çok güzel bir şey. Çünkü şunu söylüyorlar, insanların ilgisi çok arttı. Biz bir kere bunun farkındayız. Ama burada bankacılık sistemi için, ABD'deki bankacılık sistemi için bir risk oluşturabilir diyorlar. Çünkü işte burada bir artan ilgi var ve finans sistemine olan bu etkinin incelenebilmesi için bizim elimizde yeterli done yok ve biz hani neye bakacağız, neye göre riskleri değerlendireceğiz, hani neye göre önlem alacağız bunu bilmiyoruz diyorlar. Burada dikkatimi çeken benim bir şey oldu. O da şu, raporda işte kripto varlıkların dinamik yapıları, yani çok hızlı hareketler görebiliyoruz. Bir şey çok etkili olabiliyor. X etkilenirken Y hiç de etkilenmiyor. Aslında öyle bir şey olmasını da bekleyebiliriz. Yani dinamik bir yapısı var ve bu yüzden hem de inovasyon hızı inanılmaz olduğu için burada tam olarak bu etkilerinin değerlendirilmesi zor. Yeni ve karmaşık riskler oluşturabilir diyor. Şimdi risk deyince her şeyi yani olumsuz olacak gibi yormayalım. Bir şey yaparken, bir projeye başlarken, proje yönetimi yaparken zaten artılarını eksilerini değerlendiririz ya, hani olumsuz olabilecek herhangi bir şey olmasın diye önlem alırız. Yani bunu da öyle görmek lazım bence. Çünkü şöyle bir şey de var. Bu riskler arasında bütün aslında hemen hemen konuştuğumuz regülasyon için adım atan ülkelerin de dile getirdiği ne var? Dolandırıcılık olabilir, buna dikkat edin mesela diyor. Yasal belirsizlik var diyor ki buna daha sonra biraz daha değinmek istiyorum. Yanıltıcı beyanlar olabilir, buna dikkat edin diyor. Yani belki hatırlarsınız Asya'da bir şey yayınlanmıştı. CIA galiba ya da FBI'dı yanlış hatırlamıyorsam, Asya'da bir iş başvurusuna gidip ya aslında o işin olmadığını fark edebilirsiniz ya haberiniz olsun diye şeyler yayınlanmıştı. Yani ilginç bir haberdi, biz bunu dile getirmiştik. Yanlış beyan olabilir diyor yani. Yani tam olarak altını açmamalarına rağmen bunlar önemli. Yasal belirsizlik dediği ABD'den bahsediyoruz. Aylardır konuştuğumuz şey, neyin ne olduğu belli değil, bir çerçeve yok. Şimdi bu FDIC'nin kendi raporunda var. Bu çok çok önemli bir şey. Yani kendilerini aslında birazcık da eleştiriyorlar. Bu bence sağlıklı da bir durum.
Ve sektördeki dalgalanmalardan bahsediyorlar. Hani farklı birçok şey oluyor. Yani bir yanda insanlar bankadan işte mevduatını çekmeye çalışıyor vesaire. Burada da aslında buraya bağlı iki tane bankadan bahsetmiş haberler. Silvergate ve Signature Bank. Hani bunun yaşadığı sorunlardan ötürü de böyle bir raporun içine girme durumu olmuş olabilir diye bir yorum var. Ama ne olursa olsun işte bankacılık sistemine olası bir risk durumu mevcut ve çok hızlı bir gelişme var. Biz etkilerinin hepsinin ne olduğunu değerlendirecek kadar da bilgiye sahip değiliz. Daha fazla bilgiye ihtiyacımız var ve yasal bir netlik ihtiyacı içerisindeyiz diyorlar. Bunların söylenmesi güzel bir şey. Yani ona göre birileri de bir aksiyon alır ki hani bu belki çağrı gibi de algılanabilir. Önümüzdeki dönemlerde belki hızlıca umarız bir şeyler netleşir.
Şuna katılıyorum. Yani risk kelimesi insanları korkutan bir şey. Olumsuz gibi algılanıyor, negatif algılanıyor ama aslında bahsettiğiniz gibi yani bir projenin risk yönetimi de projenin esaslarından bir tanesidir ve aslında bu anlamda da çok doğru bir uyarı yapılıyor ve bahsettiğiniz gibi yani koca bir rapor bundan oluşmuyor. İşte sadece iki sayfasıymış demek ki. Hali hazırda bu kadar yaygınlaşırken kriptolar dünya çapında mutlaka bununla ilgili düzenlemeler, uyarılar, yönlendirmeler yapılacaktır zaten.
Tabii.
Bunun hani ne kadar büyük bir kurumdan geldiği önemli.
Yani
İşte şu an onu konuşuyoruz mesela.
ya bu arada uyarıların arasında hani yüksek faiz oranlarının bankalar üzerindeki etkilerinden bile bahsediyor. Yani Fed faizleri arttırıyor yani. Her şeyi söylüyorlar. Söylemek zorundalar. Hani bunu dile getiriyorlar diye aman yarabbim diye düşünmek gerekmiyor. Ya bu yanlış olur. Ya sonuçta Fed yapıyor. Amerikan Merkez Bankası faizleri arttırıyorsa FDIC de bunu bir şekilde şu burada bir risk olabilir diyorsa bu çok normal bir şey yani.
Zaten işte hani bu tarz haberleri konuşmamızın sebebi yani işte doğal olarak şimdi bizi izleyenler bu tarz haberleri her yerde görüyorlar. Bu raporun haberleştiğini ama sadece iki sayfasının haberleştiğini ve işte risk uyarısı yapıldı vesaire diye. İşte bu yüzden konuşuyoruz ki detayları nedir, ne değildir, gerçekten öyle mi?
<chuckles>
Enine boyuna hani her tarafından ele alarak. O yüzden teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Hani bir sonraki konu başlığına geçeceğim. Her ne kadar uyarı yapılsa da, riskler <laughs> konuşulsa da yaygınlaşmaya da devam ediyor kriptolar. Son olarak da PayPal geçtiğimiz hafta bir coin çıkardığını açıklamıştı. Şimdi de bir Cryptocurrencies Hub hizmetini başlattı. Peki bu ne anlama geliyor? Mesela ben bu Cryptocurrencies Hub kelime öbeğini okuduğumda hiçbir şey canlanmadı kafamda.
<chuckles> Bir müddet canlanmayabilir de çünkü şöyle diyorlar, en beni üzen kısmını mı diyeyim, böyle dikkat çeken kısmını mı diyeyim, onu söyleyeyim en başta.
Biz seçeceğiz kime açacağımızı bu özelliği demişler. <laughs> İnsan seçiyorlar. Şaka bir yana. Zaten söylediğiniz gibi kendi stabil kripto parasını işte PayPal USD, PYUSD'yi çıkarmıştı. Bundan sonra da yine kripto endüstrisinde işte bu ekosistemde önemli girişimleri olduğunu biliyoruz. En sonunda şu haber geldi. Cryptocurrencies Hub diye bir özellik çıkacak ve bunu insanlar, bireyler kendi PayPal hesaplarının içinden girip kullanabilecek ama dediğim gibi herkes değil. O seçim hakkını kendine saklı tutmuş PayPal. Burada kripto para birimlerinin alınıp satılmasına izin vermek dışında açıklamaya gittim, okudum. Bu ne demek diye. Çünkü kafamı karıştıran bazı şeyler oldu. Onu da hemen söyleyeyim. Diyor ki burada bir açıklama var. Burada gösterilen herhangi bir bakiye her bir kripto paranın miktarını sahipliğinizi temsil eder. Siz bu dijital kripto varlıkları bizzat kendilerini kripto varlık bakiyenizde tutmayacaksınız diyor. Yani burada bir saklama hizmeti olmadığını söylüyor. Başka bir kurum aracılığıyla bu yapılacak. Bunu gittim okudum. Hatta bu kendi aramızda konuştuk. Nasıl olacak şimdi, ne demek istiyor falan diye açıklamasını okuyunca biraz daha netlik kazandı bende bu. Şöyle bir şey var. Kendi sitesinden yine koşullarında yazmış. İşte kripto varlıkları almak, tutmak, satmak, kendi stabil coinleri ve diğer kripto varlıklar arasında hani takas çevirme hizmeti, kripto varlıkları almak, göndermek ve hem eğitim materyallerine ulaşmak hem de piyasa bilgisine erişmeyi bu Cryptocurrencies Hub içinden yapabileceksiniz diyorlar. Burada aslında kripto varlık kullanmak isteyen müşterilerine de başka yerlere gitmeyin, bakın bizim de böyle bir hizmetimiz var diye bir çaba olarak yorumlayabiliriz. Fakat dediğim gibi tüm kullanıcılara açılmayacak. Neye göre belirlenebilir ki diye düşündüm. Onu da açıklamışlar. İşte burada PayPal kullanıcısının kişisel bir hesabı olması gerekiyor ve hesabın bakiye durumunun da tırnak içinde iyi olması gerekiyor. Hani bu işlemleri yapıyoruz, okey, ama benim arkamda hani bir banka hesabım var gibi bir durum istiyorlar anladığım kadarıyla. Bir de buna ek olarak bu müşterilerin, yani kullanıcıların belirttiği isim, fiziksel adres, işte doğum tarihi gibi kişisel bilgileri ya da hatta şuna KYC diyebiliriz belki kısaca. Bu kişisel müşteri bilgilerini doğrulanmasını isteyecek. Bunları kullanması için. Ve yine bu Cryptocurrencies Hub kullanıcıların doğrudan kendi PayPal hesabına bağlanacak ve mevcut kimlik bilgileriyle erişilebilecek. Sadece şu an kime açılacağını bilmiyoruz. Ne zaman açılacağını da aslında okumadım. Ama böyle bir şey duyurulduğuna göre ve uzun uzun <laughs> güzel güzel sayfalar hazırlandığına göre yakın zamanda olabilir. En azından duyurusunun geleceğini söyleyebiliriz.
Benim de bildiğim kadarıyla bir tarih açıklanmadı zaten.
Neye göre seçilecekleri de iyi bakiyelerle anlatılmış gibi geldi bana açıkçası. O zaman haftanın iş ilanıyla kapanışı yapalım. PayPal böyle bir hizmet veriyorsa belki bir istihdam pozisyonu açmıştır diye şöyle bir denesem mi? Değil.
Valla değil. Ama bence gelir. Çünkü geçen senelerde de böyle şeyler görmüştük. Farklı böyle ödeme hizmetlerinden de bu tarz istihdam haberleri görmüştük.
Evet.
Bu hafta The Block'tan geliyor. Bir aslında Web3 kripto politikası ve regülasyon muhabiri arıyorlarmış. ABD tarafından uzaktan çalışabilirsiniz ama ABD'nin doğu sahilleri tarafında en fazla uzak olabilir.
Çok da uzaktan değil. <chuckles>
<laughs> Evet. Gelin buraya azıcık uzaklaşmanıza izin veriyoruz gibi bir durum var.
Evet.
Burada yapacakları şey aslında son politika değişikliklerine, regülasyonlara bakmak, neler oluyor, hükümet ne açıklama yapıyor, kurumlar ne açıklama yapıyor, bu ne anlama gelebilir? Bir muhabirden beklenebilecek şeyin tam olarak Web3 kripto politikaları ve regülasyonlara indirgenmesi. Çünkü yine spesifik bir şey olmuş. Ama The Block zaten hani önemli sitelerden bir tanesi, hepimizin böyle baktığı sitelerden bir tanesi. Böyle bir iş ilanı beni şaşırtmadı, dürüst konuşmak gerekirse. Ben işin doğu sahilleri tarafında kaldım. Oradan uzaklaşmayın demişler. Herhalde saat farkından ötürü. Çünkü acil bir şey olduğunda yani gecenin 3'ünde benim onu görebilmem gerekiyor.
Evet.
Normal. Yani muhabirlik, hani gazetecilik o kadar kolay bir şey değil. Hani dakika bile çok önemli. Bunu söylemişler ve yıllık 75 bin dolarla 85 bin dolar arası bir maaş skalası olduğunu belirtmişler. Ve işte bizim The Block olarak bir kültürümüz var. Siz de buna sahip olacaksınız ve böyle bir çalışma ortamında olacaksınız diyor. Ve en önemlisi aslında belki benim için en önemlisi haberlerin doğruluğunu ve kalitesini siz kendi süzgecinizden geçireceksiniz demişler. Bu güzel bir şey. İnsanları doğru bilgiye ulaştırmak çok çok önemli. Çünkü çok fazla yanlış şey görebiliriz. Hani bu yayılıp insanlar nasıl söyleyeyim yanlış bilgiyi etrafında geziniyor olabilir. Doğru bilgi çok önemli. Hani bizim de çok önem verdiğimiz bir şey zaten. O yüzden bunu buraya koymaları da gerçekten hoşuma gitti.
Çok doğru çünkü yeterince gelenekselleşen, yeterince vakit harcanan veya herkes tarafından kabul edilen bilgilerde bile dezenformasyona gidilebiliyor. Kaldı ki kripto gibi yeni bir sektörle ilgili haber verirken insanların manipüle edilmemesi, insanların doğru bilgiye ulaşması için doğru bir süzgeçten geçirilmesi lazım.
Tabii.
Habercilik, gazetecilik refleksinin orada aslında ön planda olması lazım. O yüzden belki de evet, söylediğiniz gibi en doğru kriter o. Ve fena da değilmiş aslında. Yani Doğu Amerika'ya kadar <chuckles> taşınılabilir.
<laughs>
Şu düşünülebilir yani, neden olmasın. Teşekkür ediyorum Nergis Hanım. Ağzınıza sağlık. Çok güzeldi yine.
Aynı şekilde Emirhan Bey, benim için çok büyük bir zevkti. Haftaya görüşmek üzere o halde. Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.
Değerli izleyenler, BTCHaber TV'de Paribu Araştırma İçerikleri Yöneticisi Nergis Nurcan Karababa'yı ağırladık ve keyifli bir sohbet yaklaşık yarım saatliğine sürdü ve çok da güzel konu başlıklarından bahsettik. Son gelişmeler nedir dünya çapında, bunları aktarmaya çalıştık sizlere. Yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle şimdilik. Hoşça kalın.